Herkese selam arkadaşlar. Bir vampir köylü videosuyla daha birlikteyiz. Bu videoyu çok beğendiniz. Ve yenisini çekmeye karar verdik.
Bravo. Ama nasıl çekeceğiz?
Nasıl çekeceğiz?
Alelade bir vampir köylü diye girdiyseniz şu anda öyle bir yanılıyorsunuz ki üzüleceksiniz.
Çıkın diğer kanallarınkine gidin. Neden?
Girmeyin.
Ne, ne gaza geliyorsun?
Gitmeyin.
<laughs> Şaka yaptım.
E gitti, izlenme düştü şimdi.
Çok çok geri git. Bu videomuzda Alper'in daha önce kullandığı bir... Ee...
Ne deniyor buna biliyor musun? Virüsü taklit eden madde.
Bu virüsü taklit eden bir toz aslında. Ee, Alper'in daha önce videosunda görmüştük.
Şöyle tozu mesela sürüyorsun ya, sonra mor ışıkla baktığın zaman belli oluyor.
Hı hı.
Yani bu o şekilde görülebiliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Vampirlerin ben alınlarına bu tozdan süreceğim. Ve en son aramızdan bir kişiyi eledik.
En
Her turun sonunda alın yazısına mor ışıkla bakacağız. Temiz ya da değil diye bakacağız.
Oha, Alper'in parlıyor.
Alper zaten sende varmış burada virüs.
Doğuştan vampir herhalde.
Nasıl ya? Var mı şu anda?
Şu an bir virüs gördüm ben orada.
Aa, aşkım.
Var mı bir şey, var mı harbiden?
Yok yok bir şey yok. Zaten oyunun içerisinde daha detaylı anlayacaksınız. Ee, olayı daha iyi kavrayacaksınız.
Yani bir renk katma mahiyetinde.
Evet evet. Elimizdeki gene imkanları değerlendirdiğimiz bir videoyla karşınızdayız. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmaya ne dersiniz?
Neden olmasın ki?
Videoya başlıyoruz.
Bu videoda entrika, yalan, dolan, arkadan iş çevirme, her şey var.
Evet.
Tek bir şey demek istiyorum Beton. Lütfen sonlarda ilk verdiğin kararın arkasında dur, tamam mı? Sana güveniyorum.
Tamam güzel.
Laf sokmaya
Tamam.
Hayır, bu laf değil, sonra çok üzülüyor
başladı şimdiden.
Hayır.
benim bebeğim.
Doğru.
Evet, sonlarda hep yanılıyorum.
Haklı.
Beni kandırıyorsunuz.
Kandırıyorsunuz. Ben sana diyeyim gizay net vampir.
Ben ben Betül'ü en
<laughs>
Bence de.
ben Betül'ü en son öyle bir kandırdım ki dedi ki zaten sen oynama, sen moderatör ol. Ben de dolayısıyla bu oyunda ya da ben gelmem dedi.
Ya sen moderatör olursun ya ben olurum dedin dedim.
<laughs>
Hadi başlayalım.
Benim tek isteğim, ben ilk elenmek istemiyorum.
Bunu dedin, gördük videoda, hepimizi suya düşürdün.
O bir kere oldu.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Uyku vakti. Gözler kapansın. Herkes gözlerini kapatsın. Alnına iki defa şöyle şöyle yaptığım vampir, tek yaptığım köylü olacak.
Arda niye çıkıntılık yapıyorsun?
Hah geldi.
Bir dur ya. Çocuk virüsünü sürüyor. Ne hadi hadi oradan çocuğu geliyorsun.
Gün ardı çocuklar, günaydın, uyansın gözler.
Bir istersen bir saniye.
Açtık mı gözü?
Bir saniye. İstersen vampirler birbirini görsün. Seni gidi acemi.
İlk moderatörlük tecrübem.
Tamam.
O zaman tekrar özür dileyerek, sabah olmamış, yanlış alarmmış,
Tam tekrar kapattık. Evet.
Tamam,
Sabah oldu, ben verdim.
gözler kapansın.
sabahtı.
Vampir arkadaşlarımız gözlerini açsın.
Herkes gözlerini kapatsın. Ve şimdi tekrar herkes gözlerini açsın. Yeni uyanmış numaralarıyla başladık.
Peki.
Ama daha demin de uyansın dedi. Uyandık işte yani.
Doğru doğru, haklı, çok haklı.
Ben alınlara bakıyorum.
Ben de alınlara bakıyorum. Kızıl ötesi görmeye çalışıyorum.
Gerçekten.
Arkadaşlar
Abi yok yani. Ne alaka ya kim?
Çok belli oluyor Berfu'nun.
Kerem, Kerem
Unçuvar
Sen ben
Bir
patlatıyor.
yapsaydı.
hissettim zaten sana ses.
saniye. Bir saniye. Beyazlık kaldı mı? Bakıyorum.
Aa, Gizay'da da var bak, Gizay'da da var.
Ayda. E şimdi bunu bir daha çekemeyeceğiz. Alınları şey. Ne oldu? Bunu düşürmediniz.
Bir de ben çok hissettim Gizay'ın olduğunu zaten.
Tam sildim. Ben, ben hissetmemiştim. Sonra anladım.
Ha sildin mi? Ben
Bak bakayım bir.
Ba sekiz yıkadık, o kadar çok yıkadık ki.
sekiz tur yıkadım lan onları.
Gitmemiş.
Alın yerine bence kola yapalım. Daha iyi olur.
niye?
Çünkü ben hissederim alını ama kolu daha böyle şey uzak.
Ya evet o sesi değil mi?
Evet.
Belki
Yani daha
Herkes hemfikir mi?
duyabiliriz.
uzak.
Evet.
Evet evet.
Evet tamam.
Tamam, o zaman herkes kollarını açsın. Sağ koluna dokunduklarım vampir, sol koluna dokunduklarım da köylü olacak.
Tamam, herkes
Okey mi?
Tamam, okey.
yakın tutsun ama anlaması, anlamayalım.
Herkes uzak, yani mümkün olduğunca uzak tutsun.
Oğlum kan veriyor gibiyim lan şu an.
Yakınlaştır bebeğim de burada dokunduğunu hissetmiyorum.
Bir saniye tozumu dökeceğim.
Sağ koluna dokundukları neydi?
Kişisel sağınız ve kişisel solunuz.
Kişisel sağ, tamam. Benim sağıma dokundum. Vampir miyim, köylü müyüm?
Vampirsin.
Tozu, tozu dağıt Kerem.
Tamam, sağ vampir.
Aa Arda dokunmuş. Ben de diyorum ki vampirim galiba.
Şöyle dokunalım.
Tamam, her, herkes gözünü kapattı mı?
Tamam, sağ mı vampir?
Herkes sağ vampir. Başladık şu an. Herkes gözlerini kapatabilir mi?
Evet.
Sağ mıydı vampir?
Evet arkadaşlar. Kimse gözlerini açmasın. Sadece vampirler açsın.
Aa, mantıklı hemen buna geçmen.
Hmm, ses duyduk bir yerlerden Berfu Hanım.
Hadi be.
Herkes gözlerini kapatabilir mi?
Evet.
Kalk. Benim moralim çok bozuk şu an. Kalk. Kalk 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 kalk.
Ne oldu?
Ne oldu?
Koş kalk oyna.
Ha, açıyoruz.
Uyandık mı?
Açın, uyanın. İzninizle hiç rabarba olmaması adına teker teker usulen bir herkes kim kime sıkıyor onu bir görelim.
Tabii.
<laughs> Seninle başlayalım.
Aynen.
Alper, kimden şüpheleniyorsun, neden? Kısa ve öz.
Bir konuşsaydık önceden, sıkacak şu an kimse yok ki.
Hmm.
Hayır, teker teker bir fikir alalım.
Ben sıkarım. Gere gerek gerektiği zaman sıkarız her türlü.
Bak.
Sıkmasını biliriz. Mesela Arda. Şüpheli.
Arda ya.
Yok işte daha kim ne bilecek bilmem ne. Korktuğundan dolayı herhalde. Bir de Berfu'dan bir gülücük sesi geldi.
Hayır hayır, o sıra Arda'nın burnundan hmm diye ses geldi. Hatta böyle dedim ki Arda burnun ötüyor.
O şey Iron Man olunca o
Bir şey söyleyeceğim. Arda...
yapıyor, ondan geldi o. Yanlış mıyım abi? Bir şey söylesene.
Hayır ya gerçekten. Arda'yla yan oturduğumuz zaman fark etmiyor musunuz?
Diye ses gelecek böyle.
<laughs> Arda.
Evet ya sürekli.
Ama Arda, Arda kendisi yapıyor onu.
Kilo alınca oluyor şişman nefesi o.
Ha, neyse evet ya.
Gerçekten mi?
Hava kaçırıyor.
Uzattık.
Saçmalama be.
Doğru.
Hava kaçırıyor, hava kaçırıyor.
Sonra Arda ve Berkan.
Alper kısaca yine Arda'ya ve Berfu'ya kuru sıktın.
Ay yine mi bana ya?
Yani Berfu'dan vazgeçtim. Hani bir Arda'nın bir burunsal bir problemi <laughs> vardı. Ama yani beni biliyorsunuz, ben her zaman Arda gitsin rahatlayalım kafasını.
Peki Betül sen ne düşünüyorsun?
Ben
Kısa ve öz yanıtlar ilk tur.
ben kesinlikle Arda'ya bok atmayacağım ilk turda.
Teşekkür ederim.
Ee, şu anda daha belli değil ama benim için her zaman Alper biliyorsunuz ki. Hep böyle çok konuşur ve Alper'den hep çok korkarım. O yüzden yine en yakın sensin sevgilim.
Ama bu yet sıktı artık bu muhabbet ha.
<laughs> Üzgünüm Kubi. Ama yani en çok sen...
Ha benim sıkmadı.
Ya şu an daha kimse konuşmadı, o yüzden çok bir fikrim yok ama
<laughs>
Evet evet evet.
Alper genel olarak şey yani.
Ya bir genel hatlarıyla bir insanları tanıyalım.
Evet.
Berfu sendeyiz.
Berfu'cum.
Bence yani şöyle ki ya Gizay'dan bir nevi küçük şüpheleniyorum.
Kim olabilir?
Hani Gizay belki.
Arda Bey sözlerinize.
Benim hiçbir fikrim yoktu. Sırf beni ilk elemek isteyen Alper olduğu için ben de Alper'i seçiyorum.
Çok haklı bir serzeniş bence.
Yani başka
Doğru.
Evet, aynen.
kimseden şüphem yok. Senden de yok aslında ama seni seçiyorum yani.
Mantıklı.
E, çok normal kardeşim.
Seni seçtim Pikachu diyor ve Gizay Hanım.
Evet.
Ben e, direkt şunu söylemek istiyorum. Bir insan bir şeyden korkuyorsa önce en zayıfa saldırır. Arda bu konuda hep kendini açıklayamayıp ilk gideceği için Alper direkt Arda'ya saldırdı. Niye? Çünkü herkesin Arda'dan
Hmm.
Evet.
şüphelenme potansiyeli yaratıp kendini aradan çıkartıyor.
Mantıklı.
Çünkü biliyor ki ben vampirim.
Hmm.
Arda'ya zaten hep söylüyorum. Kimse benden şüphelenmeyecek. O yüzden Alper Arda dedi. Ben Alper diyorum.
Zeki kızın hali bir başka oluyor.
Evet. Evet,
Evet,
Bir başka.
gerçekten öyle.
evet, evet. Çok zekidir Gizay.
Güzel bir tespitti.
Ama işte vampir köylü oynayamıyor.
Evet, lütfen laflarımızı eğer sıra gelirse.
Yani kimi seçiyorsun?
Ee,
Rice.
Alper dedik ya ben.
Tamam.
Riyaz'cığım sen ne dersin bu konu hakkında?
Ee, tam da gözleri açtıktan sonra tek dikkat ettiğim şey e, insanların sağ el bileğini kapatma olayına dikkat ettim biraz.
Hmm.
Aa, çok mantıklı.
No.
Vampirlerde çünkü şey olacaktı hani ulan görürler mi acaba biraz kalmış mıdır diye böyle tereddüt edip
Evet.
Hmm.
e, birkaç kişi de gözlemledim onu.
Aynen, çok mantıklı.
Kimler? Onları hemen bir döküman olarak plandadır.
İlk önce biraz biraz baktım. Betül ısrarla şöyle kapatmalara geldi.
Allah Allah.
Ama nedense e, sağ kol muhabbetini yaptıktan sonra sağ elini çok kullanmayan Arda nedense birden sağ elini birden dışarı çıkardı. Onu da bilmiyorum. İki saattir sol elini daha fazla kullanmaya başlamıştım.
Şimdi mi?
Allah Allah.
Yani ben bilmiyorum.
Yani kim dedin sonuç olarak?
Ben gözlemlemeye devam ediyorum.
Bak.
Ama çok mantıklı.
Şu anı kaydedin. Aklınızda tutun. Vampirleri açıklıyorum. Berfu'yla Gizay. Daha da bak.
Ne?
Daha da konuşmam.
Bir şey soracağım.
Tamam.
Bunu söyleme sebebim biraz önceki olay yüzünden mi?
Hayır hayır şimdi ben şey yaptım ya.
Yo, yo, ben gözlerden anladım.
E, moderatör bey ben şimdi laf attım bir korktu ya.
Birbirinize
Şimdi diyor ki Gizay'ı göndermem lazım. Al işte yani.
Tek bir isim.
<laughs>
Tek bir isim.
Gizay çok yırtık. Gizay'dan başlanılsın.
Tek bir isim.
Aşkım bana güven ya. İşte ben çıkmıyorum. Kaçtır beni şey yapıyorsun, çıkmıyorum işte. Gizay. Yani O ikisi ama daha yırtık bir tip.
Gizay.
Daha tehlikeli.
Alper Rende'nin düşünceleri bu şekildeymiş. Betül.
Şimdi Gizay'ın da gerçekten bir vampir potansiyeli var.
Yüksek.
Bu gerçek, bu bir gerçek ama
Aşkım bak vampir değilim ben.
Konuşmak yok.
Bir Hayır, beni eleyecek.
Konuşmak yok. Konuşmak yok. Hayır, hayır.
Bak vampir olsam bunu yapamam.
Alper, bak bu oyunda ilk defa bir diskalifiye girecek orada. Sen onu istiyorsun. Betül, çabuk bir isim.
Alper.
Bir Gizay, bir Alper. Berfu.
Gizay'la beni düşündün ya.
Evet.
Ben şimdi eğer öyle bir şey olsa Gizay'ı eleyemem. Gizay diyorum o zaman.
Süper bir taktik.
Alper diskalifiye, yemin ediyorum son beş cümle bak.
Bak dur bir, dur bir.
Bak.
bir şey söyleyeceğim.
Bak şu an ben, ben normal çok konuşurum.
Evet, konuşmuyor.
Şu an
Ama bir şey... Bir...
Rabarba.
Rabarba değil hocam.
Bak blur at.
Bana bir şey söyleniyor.
Bak sesinle oynar.
Ben şu an
Bak bu kurgucuların kralı neler yapar sana. Süründürür seni.
Bakıyor.
Ama benim cevap vermem lazım.
Hayır cevap yok kardeşim. Sen söyledin. Ne diyorsun?
Ay, bu-
İsim.
Oyunun şey zevki böyle ya.
İsim.
Gizay diyorum.
Sayın Arda da.
Kafam çok karıştı. <laughs> Yani Riyaz değil, onu biliyorum. <laughs> Yani en olmayacak adam şu an burada.
Evet.
O da belli olmaz.
Evet, gerçi o da
Değil ya, şu an sessiz sadece.
Aynen o da belli olmaz.
Ve hemen yem gibi atıldık ortaya.
O gözlemeci orada şu an.
Niye atıldık şüpheliyim. Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Evet.
Gizay.
Gizay üç, Alper bir. Sayın Gizay.
Tabii ki de Alper. Çünkü burada ortalık. Aslında ilk başta Alper'den Ben oynarken genelde benden korkuyor vampirler ve eğer vampir değilsem beni elemeye çalışıyorlar. Ben kendimi köy bir köylü olarak güvenceye almak adına Alper diyorum.
Gizay üç, Alper iki, Sayın E R Güder.
Geldi bana.
Evet.
Tamamdır.
Kararı belirle.
Ya benim bundan bir önceki oyunda bir tespitim vardı. Gene bir öncü vampir. Ondan sonra ben masumum dercesine.
Ya Sherlock'u alın buradan.
Aynen.
Ben, ben masumum dercesine.
Riyaz gelsin ya.
Tamam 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 tamam.
Ben şu an
Bir şey diyeceğim.
Yok yok. Şimdi bu muhabbet uzadı. Daha on videonun onuncu dakikasındayız bu arada şu an.
Alper kalene dön.
E, üçe üç oldu.
üçe üç oldu. Betül.
Tamam ben Gizay diyorum.
Ben Gizay'ı iyi tanıyorum.
Gizay dört.
Gizay vampir.
Tamam. Gizay dört, Alper iki ve Gizay.
Bir şöyle bir bakalım kollara.
Bursa.
Ya.
Sol.
Aa bomboş. Aa.
Boş mu bu?
Aa, Yok boş canım.
Orada bir şey var.
Kimse sürmedi bana.
Aa.
Biliyorum yani.
Arkadaşlar.
Hmm.
Sürmediğini. Teşekkür ediyorum beni yapsın arkadaşlarıma. Benden korktukları için önce elediler. Buradaki herkes şu an gerçeği gördü.
Ona göre oynayın. Kanımı yerde bırakmayın.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Sen hiç özür dileme. Şüphelendiğim herkes gitsin.
<laughs> Vasiyet veriyor terbiyesiz. Şimdi
Evet, herkes arkasına yaslansın.
Ben görmek istemiştim.
Şimdi bazen yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu onlar oyunun şeyidir ama en azından Berfu vampir kardeşimizi eleyebiliriz.
Herkese gene bir söz hakkı veriyorum ama bu sefer Riyaz'dan başlatıyorum.
Arda diyor.
Riyaz Arda dedi.
Açıklamaya gerek yok, ben değilim.
Arda bence de değil ya. Bu turda bana bir güven veriyor.
Evet, ben ben de.
Ee, sırası gelen konuşsun.
Acaba bu güven...
Arda ne diyorsun?
Gizay'la Berfu demiştim baştan. O zaman Berfu'dan devam edeyim, hani iki şüpheli var demiştim.
Tamam. Tamam. Sayın Berfu.
Ben asla seni söylemeyecektim. Gizay gittiğine göre Riyaz diyecektim ancak sen beni eledin.
Ama ben ilk turdan beri seni düşündüğüm için.
Seni söylüyorum.
Berfu bir isim.
Arda diyorum.
İki Arda bir Berfu. Sayın Betül Çakmak.
Ya ben şimdi Alper'den şüpheleniyordum ama Alper artık çok kanıtladı kendisini gibi düşünüyorum. Yani Arda'dan da şüphelenmiyorum çünkü yani Riyaz'ın çok fazla şey yapmasından ee, yani Arda bence bu, bu turda temiz olduğunu düşünüyorum.
Her turda ben vampir değilim. <laughs>
Yani Riyaz aslında hiç ses vermiyor. Bir de Riyaz var. Alper'le Arda'yı söylemeyeceğim. Ya Berfu'yu söyleyeceğim ya Riyaz'ı söyleyeceğim. Ama zaten ben Riyaz'ı söylesem bile bir şey fark etmiyor ki. O zaman ben de Berfu diyorum.
İki Berfu, iki Arda.
İki Berfu, iki Arda. Kararı
Sen, Riyaz sen Arda mı dedin?
Arda.
bir daha sorma artık.
<laughs> Geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Bence burada vampir olduğundan haberi olmayan bir kişi var.
Ne geldi?
Çünkü ben değilim. Burada herkes birbirine girdi.
Sen de birine gir o zaman. Şüphelendiğin kişiyi seç. Yolumuza devam edelim çünkü kurgu çok zorlaştı. Şu an Riyaz'ın gözleri yaşlı, ben görüyorum.
Bir saatte böyle.
Hmm, kurgucu alalım bir tane. Son üç, iki, bir.
Bir.
İsmini söyle.
Hadi.
Yani...
Bu üç, iki, birin bir anlam ve önemi yok.
Ya umurumda değilsin.
Evet canım ya, gerçekten öyle yani.
Ya moderatör müsün nesin? Bir git şuradan ya.
Oğlum seni komple koyarım ha.
Kimseden şüphelenmiyorsun değil mi?
Çok doğru söylüyorsun Kerem.
Kimseden şüphelenmiyorsun. İkisi de değil.
Ben çok fena mindfuck'ın içindeyim şu anda.
Ne?
Sen neden birden açığa çıktın?
Ha, ben
Ben hiç
Ha, be, be,
temize çıkmadım kardeşim.
anlamadım zaten.
Kendine güvenen varsa söylesin.
şey, ha, Betül cephesinden diyorum ben.
Evet.
Riyaz diyorum ben, canımı sıkıyor.
Ama
Ha, elemiyorum oyunu böyle baga sokarım. <laughs> Elemiyorum kimse. Riyaz diyorum ben.
tamam. Fikir değiştirmek isteyen var mı?
Yapamam o zaman, değiştirirsem bir köylü gider.
Arda, fikir değiştiriyor muyuz?
Yani Riyaz diyesim geliyor bana çok oynadığı için beni gaza getiriyor ama ben Berfu yanındayım.
Arda, Beto.
Hı.
Gelin Riyaz'ı eleyelim. Bir vampirden.
Sherlock gitsin aramızda.
Bir Sherlock yani en azından aynen vampir değilse bile yok o sağ kolunu şöyle açtı yok Berfu yarım açıyla görünce bile.
Geriliyoruz ya, kolumu şöyle koymaya geriliyorum.
Evet
Gerek
<laughs>
ya.
yok ya. Gelin Riyaz'ı eleyelim ya. Sana bir şey söyleyeyim mi aşkım? Beni biliyorsun. <laughs> Ne diyeyim ya? İşte Riyaz'ı eleyelim ya işte oyun bitsin.
Tamam edelim.
Ya şey oyun bitmez de.
Aa ne kadar
Biraz.
Evet.
oldu.
Riyaz diyenler kaldırsın ya.
Evet. Ri-
Kaldır Gizo. Ay Beto.
İnsanları gözlemeniz için ben size şey yapıyorum. Burada bir malzeme veriyorum.
Üzülü. Evet. Evet.
Ama nedense birden saldırıyor insanlar bana.
Git Baker Street'e git sen ya hadi.
Sessizlik, sükunet. Sükunet.
Ele, elendin.
Riyaz. Kollarını uzat.
Eliyor musunuz?
Evet.
Eliyoruz.
Elle şeye gitti.
Elendin mi? Bir şey demek istiyorum. Var ya siz hiç oyun takip etmiyorsunuz.
Evet. Bir saniye. Bir saniye şimdi.
üç.
Hadi şimdi Riyaz vampir.
Riyaz'la Riyaz
Köylüler.
Haydi bakayım.
eleniyor ve
Pişman oldum biraz.
Tırı.
tertemiz.
Aa yok,
Bir şey yok.
Siz var ya bütün
tertemiz.
Tertemiz.
manipülasyonlara geldiniz. Orada birini beni elemeye çalışanları Reels'ı bir anda döndüren kimse fark etmiyor. Bana yeter artık
Evet.
Sen de görmedin ki
biraz.
Açın gözleri ya!
vampiri. Bir şey söyleyeceğim. Şu arkadaşlar da bir vampiri görsün de bir şeyini
Görmüyor.
Vampir evet.
Tamam.
alsın ya.
Aynen ya, yanlış düşündüğünüzün farkındayım.
Seyircilerimiz de, seyircilerimiz de oldukça uzun zamandır göremedikleri için bir hatırlatma mahiyetinde, arkadaşlarımıza da göstermek mahiyetinde herkes gözlerini kapatsın ve kolları öne doğru uzatsın.
Evet. Ben takmaya geldim. Yine.
Evet. Herkes gözlerini açabilir.
Açıyoruz.
Yani.
Benim şu an kimsede şüphem yok diyemem. Bir tek Berfu'dan şüphem var. En başından beri olduğu gibi.
Ee, güzel. Yani Berfu diyorsun.
Evet.
Sayın Alper Rende.
Şimdi yani ben sevgilim olduğundan dolayı kö şey vampir olmasını kendisine yakıştıramıyorum. Böyle gö- gözüme oturmuyor yani.
Evet.
Dolayısıyla durduk yere Arda'dan da şüphelenmiyordum.
Şu an köylü elediğiniz.
Yani
Yapma ya, yapma yine yapma
Ya.
hayır, ben şu an ben, zaten Berfu'dan baştan beri şüpheleniyorum.
ya.
Berfu'dan yanayım. Ama hani senin olduğunu düşünmüyorum tabii.
Şimdi bir köylü elediğiniz anda oyun biter.
Sen mesela Berfu'ya oy verebiliyor musun?
Şu an ondan sonra beni öldüreceğin için
Arda Bey bu arada zaten Berfu dedi.
Ha. E tam dedi mi?
Berfu mu dedin sen?
Berfu dedi.
Pardon, ben Berfu dediğini kaçırmışım.
Berfu'dan şüphelendi ve Berfu dedi.
ben Berfu dedim zaten.
Tamam, ben Betül diyorum.
Bir Berfu, bir Betül. Sayın Berfu Baysan.
Ben de Arda diyorum o zaman.
Aşk.
Bir Arda, bir Betül, bir Berfu. Sayın Betül.
Ben de Alper diyorum.
Tamam, sen de Alp.
Öyle bir şey yapmayalım artık videonun yani gerçekten kırk sekizinci dakikasındayız. Riyaz ellerini ve göz yetisini kaybetti.
Şu anda nasılız? Bir Berfu.
Şu an bir Berfu, bir Betül, bir Arda var. Oyunu bozabilecek kapasite var.
O zaman ben de Arda diyorum.
E yine gittik bok yoluna ya.
Arda diyor.
Alalım şunu bir saniye.
Al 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 Allah aşkına al.
Alalım. Alalım.
Vampir Alper al.
Aa bir saniye, oyun bitti mi lan? Dur bir saniye göreceğiz.
Bakacağız. Arda kardeşimiz tertemiz bir
Abi daha
Tertemiz.
köylüydü. Ve herkes kollarını uzatsın.
Puh puh puh. En çok sana.
Herkes sağ kolunu uzatsın.
Yani bak kesin Berfu ile Alper çıkacak kesin.
Herkes sağ kolunu.
Şöyle Betül Çakmak.
Yani
He, dur göstereyim.
Ben Berfu dedim. Berfu.
Böyle.
Sen çok iyi rol yaptın.
Bu
Sana şaşırdım çok.
Geçemem.
arada ben Betül olduğunu telefonuma yazmıştım, hatta Riyaz'a gösterdim.
Şöyle, ben gerçekten o kadar gerildim.
Betül'ü anladım. O anladı zaten Betül'de onu.
Evet aynen.
Ben Betül'den hiç şüphelenmedim ya.
Hayır.
Alper bu oyunda bir hata vardı, ne biliyor musun? Beni ilk turda elemeniz.
E sen
Çünkü
Şüpheli davrandın ama.
beni ilk turda eleseydin o da hata olmuyor muydu?
sen bana sen bana başta attın. Bak ben dedim, oyundan eğlendiğim anda ne dedim?
Yo.
Berfu beni bana çok yüklendi. Berfu tam Berfu söyleyeyim dedim. Sonra birden Alper'e döndü. Sonra Riyaz gitti, çocuk hiçbir şey yapmadan.
Ama notlarına kimi yazdı?
E, Riyaz da yanlış tahminleriyle bizi
Ber Betül'le Alper dedi önce, sonra Berfu
Riyaz beni seçti, Alper'i
coşturdu.
dedi bana.
seçti.
Evet.
Ya arkadaşlar, açık söyleyeyim, moderatör olduğu için midir nedir, ben bu kadar kuru sıkan birbirine başka bir oyun görmedim.
Ya ben en azından bir şeyler sunuyorum ortaya.
Evet.
Yani bu kadar arafta kalınan başka bir oyun oldu mu? Kaç defa oynadık bunu ya?
Ben ben çok kafa... Bir şey söyleyeyim mi? Betül bu kadar iyi rol yapamıyor olması lazım. Bana bir yerde üzüldü. Ay aşkım sen köylüymüşsün herhalde.
Bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Şöyle, e, şimdi birisini elemem gerek, yani birisine bok atmam gerekiyordu. O yüzden canım sevgilim bana alınmayacağı için ona attım.
Ama ben bir şey söylemek istiyorum.
Ha.
Bakın mutfaktan bir şey getirdim. Benden dedim şüphelenmeyin.
Sen vampir vampir olması yanıma ta- taşıyabildin.
Oo.
Evet.
<laughs> Bağışıklık yaptım.
Köylü o yüzden tutamadı zaten bu turda.
Yapma lütfen yapma.
Tutamadım, vampirdim.
Bu turda tutamadı. Vampir olmasaydı, köylü olsaydı atacaktı vampirin üstüne kızcağız.
Anlamayanlar için bu sarımsak arkadaşlar. Vampirler sarımsağa karşı şey zaafları olduğu için.
Elleme elleme, kokacak elin.
Buraya kadar gerçekten izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çünkü en kafa karıştırıcı vampir köylüyü muhtemelen bizim kanalda biz çektik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz daha ortalık karıştırıcı, birbirine düşürücü videoları devamını istiyorsanız lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bu kırmızı.
Yorumlarda buluşalım. Alkışlarla bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Konuşmuyorum.
Komşular rahatsız olmasın.
İki kilometre ötedeki mi? <laughs>